Bu videomuzun konusu Breacher sınıfı Rogue Company üyesi Dima. Dima'nın oyundaki görevi savunmayı zorlamak, ekibin ilerlemesi için düşman haddini yarmak, düşmanları geri püskürtmek diyebiliriz.
Lethal out.
Yeteneği olan Mirror Launcher, parça tesirli bir bomba atıyor.
Objective secured. Defend it.
Pasif yeteneği Burn sayesinde takım arkadaşları Dima tarafından devrilen düşmanları kısa bir süreliğine görebilir. Dima için güçlü saldırı yetenekleri, dengeli loadout'u ve perk seçenekleri sayesinde oyundaki en iyi rogue'lardan biri diyebiliriz. Dima'nın güçlü yönlerine bakacak olursak, Mirror Launcher yeteneği birbirine yakınsalar tüm rakibi yok edebilecek kadar güçlü. Bombalar çok fazla hasar veriyor, parça tesirli olduğundan yayılıyor. Dima'nın devirdiği rakibin konumunun açığa çıkması da takımınıza rakibin konumu hakkında bilgi verecektir.
I can't do that.
Dima'nın silahlarına bakacak olursak menzil, cephane, hasar konusunda gayet dengeli bir birinci silah loadout olduğunu söyleyebilirim.
Enemies have five lives left.
Dima iyi bir oyuncu ile orta menzilli hücumlarda harikalar yaratabilir.
Keep up the pressure.
Zayıf yönlerine bakacak olursak Dima için söylenebilecek bir dezavantaj yok gibi gözüküyor. Sadece yeteneği olan Mirror Launcher kullanılırken dikkat edilmeli. Çünkü hatalı bir atış yapıldığı takdirde takım arkadaşlarınıza hasar verebilirsiniz. Dima ile ilgili söyleyeceklerim bu kadar. Bir sonraki videomuzun konusu Gl one tch. İzlediğiniz için teşekkür ederim.